Evet, merhaba dostlar. Bu hafta iki tane halka arzımız var. Bunlardan ilki Kıraç Galvaniz halka arzı. Bu şirketi iki bin yirmi dört yılı içerisindeki halka arzlar içerisinde bu şirketi ekstra beğendim. Verilerini iyi buldum. Şimdi özet başlıklarımıza geçelim. Halka arzın yüzde altmışı bireysellere eşit, yüzde kırkı kurumsalların. Çarpanlarını beğendim. Buna değineceğim. Arz fiyatı yirmi dört T L. Toplamda kırk beş milyon lot halka arz ediliyor. Toplam T L büyüklüğü bir milyar seksen milyon T L. Talep toplama tarihleri ise on dört ve on beş Ağustos iki bin yirmi dört Çarşamba ve Perşembe günleri. Son bir yıl için F K'sı on beş, ürettiği ürünler ise sektörel olarak niş ürünler. Ve çıkardığım diğer özet başlıklara göre en çok beğendiğim nokta sonunda patron satışı olmayan bir halka arz. Yani bu halka arzda tamamen şirketin bedelli sermaye artırımı var. Yani patronlar satmıyor. Halka arzdan sonrası için P D bölü D D oranını bir nokta yetmiş beş olarak hesapladım ve F K'sını on beş buldum. Arz fiyatını iyi, çok fazla şişirmemişler. F K'sı ise yine sektörel olarak iyi gözüküyor. Bir aile şirketi, aile bireylerinin eğitim durumları ise oldukça iyi gözüküyor. Katılım endeksi formunu doldurmuşlar. İhracat geliri var. Beğenmediğim bir nokta ise arz gelirinin kullanım yerlerini beğenmedim. Çoğunlukla işletme sermayesi ve borç ödemesi için olacakmış. Şimdi detaylara geçelim. Şimdi sol tarafımızda Kıraç Galvaniz, sağ tarafımızda yakın zamanda halka arz olan Özyaşar Galvaniz var. Kıraç Galvaniz ile başlıyoruz. Şirketin adı Kıraç Galvaniz Telekomünikasyon, Metal Makine, İnşaat, Elektrik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Gördüğümüz gibi şirketin isminde çok fazla sektör var. Kuruluş tarihi, şirketin kuruluş tescil tarihi iki bin altı Kestel Bursa'da tescillenmiş. beş ortak ile şirket kurulmuş. dört ortak Kıraç ailesi, bir ortak Serkan Malçok. Şu an yönetim kurulu başkanı ise Feyzi Kıraç. bin dokuz yüz elli üç Şebinkarahisar Giresun doğumluymuş. Yıldız Teknik Üniversitesi'nden Elektrik Mühendisliği bölümünden bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında mezun olmuştur. Şu an yönetim kurulu üyesi olan Can Kıraç ve Fehmi Emre Kıraç, Feyzi Kıraç'ın oğullarıdır. Şirketin halka arz öncesi ve sonrası için ortaklık yapısına bakalım. Arz öncesi şirketin beş ortağı varmış. Feyzi Kıraç yüzde otuz beş, Fehmi Emre Kıraç yüzde on beş, Can Kıraç yüzde on beş, Havva Kıraç yüzde beş ve Serkan Malçok yüzde otuz pay sahibiymiş. Şirketin yüzde yirmi altısı halka açılıyor. Şimdi sektörüne geçelim. Sektörümüz demir, çelik, metal sektörü. Fakat ürettiği ürünler bakımından niş bir sektör. Şu an borsada benzer bir ürünleri üreten bir şirket var mı bilmiyorum. Çok fazla metal, demir, çelik şirketi var. Hepsine detaylı olarak bakmadım. Ürettiği ürünleri birkaç tanesini gösterecek olursam çelik otokorkuluk sistemleri, motosiklet koruyucu bariyer sistemleri, ses ve gürültü bariyerleri, solar enerji sistemleri, trafik işaret levhaları, başüstü levha taşıyıcı ve kavşak içi yön bilgi levhaları, omega profiller, yaya korkulukları, çarpışma yastığı sistemleri, üst geçit sistemleri gibi genellikle ve çoğunlukla otoyol ve yollarda gördüğümüz metal, demir, çelik ürünler üzerine üretimleri mevcutmuş. Ürettiği ürünleri aslında beğendim. Güzel. Halka arzdaki lot bilgilerine bakalım. Şirketin halka arz öncesi toplamda yüz yirmi beş milyon lotluk bir ödeme sermayesi varmış. Şirket bu halka arz ile kırk beş milyon lotluk bir bedelli sermaye artırımı yapacak. Ortaklar payı satmıyor. Çok güzel. Bu durumda kırk beş milyon lot çarpı halka arz fiyatı dediğimizde halka arzın T L büyüklüğü bir milyar seksen milyon T L. Bu halka arzda şirketin payı yüzde yüz, ortakların payı sıfır. Yani halka arz gelirlerinin tamamı şirkete girecek. Ve katılım endeksi noktasında şirket katılım endeksi formunu doldurup göndermiş, başvurusunda bulunmuş. Borsa İstanbul bu şirketi değerlendirecektir. Mali tabloya geçelim. İzahnamesindeki son mali tablosu iki bin yirmi dört yılı ilk çeyreğine ait. Buna göre toplam varlıkları iki milyar yüz on iki milyon T L'ymiş. Kısa vadeli yükümlülük dört yüz doksan dokuz milyon T L'ymiş. Uzun vadeli yükümlülük üç yüz on dokuz milyon T L'ymiş. Toplam yükümlülük sekiz yüz on dokuz milyon T L. Bu durumda öz kaynakları bir milyar iki yüz doksan üç milyon T L'ymiş. Baktığımız zaman varlıklarına göre şirketin borç durumu Özdeşar Tel'e göre daha iyi durumdaymış. Yani borçluluğu daha düşükmüş. Şimdi kar durumuna geçiyoruz. Şirketin iki bin yirmi dört yılı için ilk çeyrek net karı yüz otuz bir milyon T L'ymiş. iki bin yirmi üç ilk çeyrek net karı otuz iki milyon T L'ymiş. iki bin yirmi üç yılı net karı yüz altmış sekiz milyon T L'ymiş. iki bin yirmi iki net karı altmış sekiz milyon T L'ymiş. Borç durumuna göre şirketin karlılık durumu kötü değil fakat daha iyi olmasını bekleriz. Özdeşar Tel'e göre yakın bir oranda kar durumu varmış. Yeni girecek öz kaynakla şirketin halka arz sonrası defter değerini ben on üç T L yetmiş kuruş olarak hesapladım. Buna göre şirketin halka arz fiyatı yirmi dört T L idi. Buna göre P D L D D oranını bir nokta yetmiş beş kat buldum. F K'sını ise on beş olarak hesapladım. Örneğin Özdeşar Tel'in P D L D D oranı bir nokta dörtmüş. F K'sı ise o dönem için on birmiş. Fakat daha sonra bu oranlar da değişti. Devam ediyoruz. Peki bu oranlar nasıl diye bakacağımız zaman örneğin Özdeşar Tel'in şu anda P D L D D oranı iki, F K'sı on sekiz olmuş. Mega Metal'in ise P D L D D oranı iki nokta doksan altı, F K'sı yirmi üç, Dofer'in üç, F K'sı on yedi, Cüsar'ın bir nokta seksen bir, F K'sı yok çünkü zarar etmişti. B M S Çelik Hasır'ın P D L D D oranı sıfır nokta dokuz ama F K'sı elli sekiz, B M S Tel'in F K'sı üç yüz kırk dokuz, Çelik Halat'ın F K'sı elli, P D D oranı yedi. Aslında sektörel ortalama olarak P D D oranını iki olarak görüyorum. Buna göre bu şirketin Kıraç Galvaniz'in P D D oranı bir nokta yetmiş beş ile aslında iyi gözüküyor. Bu oran da aslında çok kötü değil. Yani halka arz fiyatını beğendim. Şimdi halka arzdaki gruplara geçelim. İki tane grup varmış. Bireyseller ve yurt içi kurumsallar. Bireysellere lotların yüzde altmışını vermişler. Kurumsallar ise yüzde kırk vermişler. Şirketin iskontosuz fiyatı için otuz iki T L yetmiş kuruş demişler. Bu halka arzı bizlere yirmi dört T L ile yüzde yirmi yedi iskonto ile arz edeceklerini söylemişler. Aslında gördüğümüz gibi Özyaşar Galvaniz'de de iskonto oranı yüzde otuzdu fakat şu an şirketin fiyatı otuz T L. Yani Özyaşar Tel iskontosuz fiyatına şu an için gelememiş. Bakalım ne olacak. Başvuru kısmına geçiyoruz. Bireyseller için birçok başvuru seçeneği var. Talep toplama tarihleri ise on dört ve on beş Ağustos iki bin yirmi dört Çarşamba Perşembe günleri. Birçok büyük kurum var bu halka arzda ama ben bank olarak Akbank ve Yapı Kredi ve T E B'i görmedim. Kesin bilgiler için siz yine izahname kontrol edebilirsiniz. Şimdi taahhütler kısmına geçiyoruz. Fiyat istikrarı planlamıyorlarmış. İlginç oldu çünkü çoğunlukla, büyük çoğunlukla şirketler fiyat istikrarı planlıyorlardı. Günlük emir taahhüdü yokmuş. Geri alım taahhüdü yokmuş. İhracatçı ve ortaklar, yani şirket ve ortaklar halka arz sonrası bir yıl boyunca pay satmayacaklarını söylemişler. Yine şirket de bir yıl boyunca bedelli veya bedelsiz yapmayacağını söylemiş. Halka arz gelirinin kullanım yerleri kısmına geçiyorum. Bu kısmı orta buldum çünkü yüzde kırk beşi ile devam eden tesis için makine yatırımları, yüzde kırkı ile işletme sermayesinin ihtiyacı ve yüzde on beşi ile finansal borç, ana para ve faiz ödemeleri için kullanacakmış. Aslında bakacağımız zaman yüzde elli beşini burada gördüğümüz gibi şirket işletme sermayesi ve finansal borç için kullanacakmış. Kalan yüzde kırk beşini ile devam eden tesis yatırımları olacakmış. Ama zaten tesisi aslında başlamışlar. Şu an devam ediyor. Heyecanlandırmadı bu kısım. Peki bu halka arz benden kaç puan aldı kısmına geçiyorum. Halka arz benden on üzerinden yedi nokta yirmi beş puan almış. Özyaşar Tel de aynı şekilde aynı puanı almış benden. Ama gördüğümüz gibi şirketin halka arz verilerinin iyi olması o şirketin halka arz sonrası fiyatının çok yükseleceği anlamına gelmiyormuş. Bunu aslında Özyaşar Tel'le görmüş olduk. Ben bu puanları verirken halka arz sonrası fiyatına göre değil, halka arz öncesi verilerine göre veriyorum. Peki bu halka arzda bireyselde toplam kaç lot düşebilir kısmında ise yirmi yedi milyon bireysel lotu var. Eğer beş yüz bin kişiye dağıtım yapılırsa kişi başına elli dört lot bin iki yüz doksan altı T L ediyor. Yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen beğeni yapmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.